Arkadaşlar merhaba. Hava daldırmalı limonumuz bu. Özellikle toprağında mantar hastalığı vardı. Çünkü güllerimi kurutmuştu. Aynı yere diktiğimi ifade etmiştim. Oksijenli su e, tedavisi uygulamaya çalıştık toprağa. E, hangi durumda olduğunu soran izleyicilerimiz var. Bu amaçla bu kısa videoyu çekiyorum. Yaprakların oldukça biraz tozlu ama yeşil e, görünümlü, oldukça canlı olduğunu görebiliriz. Hatta şuradaki filizlenmeleri görebiliyorsunuz. Artık toprak kendine geldi ve büyümeye başladı. En belirgin belirtisi yeşil bir dal çıkmış ve dalın ucunda ince yeşil yapraklar var. Bu ne demek? Artık ben bu toprağı kabullendim. Bu toprakta büyüyeceğim ve bu toprağı benimsedim demektir. En azından bir görün istedim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hatta toprak dökme ihtimali ortadan kalktığı için azalan toprağın üzerine biraz daha normal gübreli normal toprak koydum arkadaşlar.